Merhaba arkadaşlar. Burası Işık ve Gölge Okuma Evi. Ben Mehmet Sinan Gür. Bugün 11 Aralık 2020 Cuma. Bundan bir yıl önce bir çekim yapmıştım. Oradan sonra değişiklikler oldu. Bunu size göstermek için bir daha çekim yapıyorum. Şimdi yavaş yavaş dolaşmaya başlayalım. Şimdi şurada kitaplar görüyor, kutular görüyorsunuz. Bunun sebebi buranın boşaltılmış olması. Burada ansiklopediler, dergiler, Almanca ve Rumca ve diğer diller vardı. Bunun sebebini söyleyeceğim size sonra. Burası aralıktan mutfak görünüyor. Burada bilgisayar kitapları var. Bunun da bir kısmını boşalttım. Doluydu. Şöyle dönersek buradaki kitaplar İngilizce kitapları. Şöyle bütün bu gördükleriniz İngilizce kitapları. İngilizce kitaplar. Devam edelim. Burada bilimsel kitaplar var. Bunlar bilimsel kitaplar. Burası depo. Burada dergiler devam ediyor. Ciltlenmiş Time dergileri var. Türkçe dili üzerine kitaplar. Bir takım başka ek Osmanlıca, Azerice onlar da var. En aşağıda da İtalyanca kitaplar var. İtalyanca ve bu bir arada şunu da söyleyeyim. Mesela Türkçe derken Türkçe öğreten kitaplar veya İtalyanca öğreten kitaplar, onların hepsi var. Şurası ekonomi bölümü. Burası yönetim kitapları bölümü. Şurası din ve mitoloji. Burası felsefe bölümü. Şöyle. Şu aralıktan girersek burası sosyoloji, psikoloji, çocuk psikolojisi kitapları. Burada Rusça ve Fransızca kitaplar var. Şöyle dönersek siyaset, politika, siyasal bilgiler kitapları şöyle olduğu gibi Uğur Mumcu'nun kitapları burada bulunur. Devam edelim. Şu kişisel gelişim kitapları var burada. Şurada sağlık kitapları. Şöyle iki kitaplıkta gezi kitapları var. Bu tarafa dönersek buradaki şuradan başlamak üzere İleriye doğru bütün bunlar tarih kitapları. Tarihte Atatürk'le ilgili, yakın tarih, Osmanlı tarihi, her şey var. Hemen hemen. Şöyle döndüğümüz zaman burada bilimsel kitaplar, ders kitapları, biyoloji ve astronomi kitapları var. Şöyle buradan itibaren Türk Edebiyatı kitapları başlıyor. Burada tanınmış yazarlar Sait Faik Abasıyanık, Sabahattin Ali, Yaşar Kemal, Zülfü Livaneli gibi ve daha birçok kişinin kitapları var burada. Devam edelim. Burada devam ediyor Türk Edebiyatı kitapları. Yaşar, Orhan Kemal, Ayşe Kulin, Kemal Tahir gibi yazarların kitapları var. Buradan sonra dünya tarihi, dünya edebiyatı kitapları başlıyor. Şöyle devam edelim. Bu dünya edebiyatı kitapları. Burada gene dünya edebiyatı devam ediyor. Buradan sonra bir bölümümüz var. Buzdolabı, mikrodalga, özel işle ilgili internet filan yerlerimiz var. Bu çay ve kahve içilebilecek yerimiz burası. Şunlar şiir kitapları. Şiir kitapları şu şöyle 3 raf. Buradan salona doğru gidersek bunlar da mimarlık kitapları. Şöyle şunların hepsi mimarlık kitap ve dergileri. Şu da dahil mimarlık kitap ve dergileri. Şurada Çanakkale kitapları var. Bunu ayrıca bir yere koydum. Çünkü buna ayrı bir ilgim var. Şurada çocuk kitapları var. Bu Çanakkale ve Gelibolu Yarımadası'nın çizimi. Bunun üzerine çalışıyorum şimdi. Bitirmeye çalışıyorum. Bundan başka bir de yeni olarak, yani birkaç aydır var olan sergi alanı var. Bir şurası, bir de karşı duvar. Şurası. Şu anda burada köy enstitüleri var.
Bunun bir öyküsü var tabii. Bunu anlatıyorum. Gelenlere anlatıyorum ama pek fazla olmadı. Çünkü bu korona, Covid yüzünden şu anda burası çalışmıyor. Oturacak yerleri azaltmıştım ama gene ona rağmen olmuyor. Tabii çünkü tümüyle kapandı. Bir de şurada müzik, resim, görsel sanatlarla ilgili bir bölüm var. Şurada bir seminer olduğu zaman, bir atölye olduğu zaman anlatacak kişi buraya oturuyordu. Biraz yüksekte bu, 20 santim falan kadar. Buraya oturuyordu. Şurada şu anda sarılmış olarak perde var. Bunun karşısında projeksiyon makinesi var. Biz neler yaptık bu sırada? Yani bu geçen bizim 5. yılımız. Yani Işık ve Gölge Okuma Evi'nin 5. yılı. Bu 5 yıl içinde neler yaptık onu göstereyim size. Bu bir haftalık program. Her hafta neler yapıldığını anlatıyorduk. Filmler gösterdik. Bu bir Kıyamet adlı filmin afişi gibi. Sonra atölyeler yaptık. Küçük Prens üzerine bazı sunumlar yaptık. Abdullah Agah Öncül Kentsel Ölüşüm diye bir sunum yaptı. Fotoğraf semineri verecektik ama onu yapamadık ne yazık ki. Varoluşçu Edebiyat Atölyesi'nde Aysel Karaca bize geçen yıl bir atölye yaptı. Gene Aysel Karaca Yaratıcı Yazı Atölyesi diye bir dönem sunum yaptı. Elif Kırımlı, onun da bir öykü atölyesi yaptı. Bu da onunki. Şu bir daha geldi. Bir de 1001 İstanbul vardı. 1001 İstanbul bu bir takım sunumlar, atölyeler yaptı. Bizans'ın saklı kiliseleri sunumu. Agah Öncül'ün fotoğrafçılık atölyesi. 1001 İstanbul'un Deniz Esemenli'nin sunduğu Valide Sultanlar ve Harem adlı sunumu. Gene 1001 İstanbul'un Topkapı Yemekleri Topkapı Sarayı Yemekleri diye bir sunumu oldu. Barış Cesur Sokaktaki Fotoğraflar diye bir sunum yaptı. Bir süre Spektrum'u ağırladık. Spektrum felsefe konuları geldi ve o bazı değerli kişileri buraya çağırıp konuşturdu. Onları dinledik. Proje yönetimi atölyesi yaptık bir tane. Bu şimdi olan köy enstitüleri sergisi afişi. Söyleşiler yaptık. Orhan Çekiç geldi ve bize Cumhuriyet'in kuruluşuyla ilgili bilgiler verdi. Ve Cengiz Bektaş, Mimar Cengiz Bektaş geldi ve kuş evlerini anlattı. Evet, atölyelerimizde ve bunun gibi şeyler yaptık. Güzel bir 4 yıl geçirdik. Buranın yerini de bir daha size göstereyim. Burası Hasanpaşa'da, Kadıköy Belediyesi'nin tam karşısında. Karşıda Kadıköy Belediyesi. Buradan bu yana doğru Söğütlü Çeşme ve Altıyol'a gidiyor. Şurası Göztepe Kuyubaşı Bostancı'dan gelen minibüs yolu. Burası da Hasanpaşa'ya gidiyor. Evet. Şimdi bir de o kutuları anlatayım size. Arkada görünen kutuları. Burada şu anda 13.000 tane kitap var. Kitap ve dergi olarak 13.000 yayın var. Evimde de 4.000, toplam 17.000 ediyor. 17.000 kitaplar burası bana dar gelmeye başladı ve ben uygun bir yer bulduğumda yeni bir yere oraya taşınmaya niyetim var ve o yüzden kitapları toplamaya başladım. Şu anda zaten pandemiden kimse gelmiyor. Bu arayı da böyle değerlendirmek istiyorum. Bu işi yaparak. Çünkü kitapları toplamak bayağı zaman alacak. Evet, bugünlük, bu akşamlık bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.